Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz menteşeli sineklik tül değişimi arkadaşlar. Şimdi şu şekilde göstereyim. Örnek veriyorum. Sineklik tülünüz bu şekilde yırtıldı ya da iyice deforme oldu, kirlendi, değiştirmek istiyorsunuz. Siz değiştirebilir misiniz? Değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gerekeni söyleyeyim hemen. Sinekliğinizin şu şekilde dıştan dışa ölçüsünü alın. Örnek veriyorum, bu kaç? otuz dört. Siz kırk alın. beş santim üstüne ekleyin. Enini boyunu ölçelim. Burayı göster abi. Mesela altmış dört, yetmiş. Bu ölçülerde nalburların birçoğunda satılıyor arkadaşlar sineklik tülü. Ya da sineklik malzemesi satan, alüminyum doğramayla alakalı işte sineklik malzemesi, plastik doğrama malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Peki tülü aldık, nasıl değiştireceğiz? Arkadaşlar en basit e, şu şekilde başlıyoruz. Bakın şu şekilde elimi bastırıyorum parmağımla. Şöyle çıktı. Ondan sonra şu şekilde şöyle sinekliği tutarak fitilini çıkartıyorum. Sadece tül alıyorsunuz arkadaşlar. Yani fitil çok eski değilse fitili tekrar kullanabilirsiniz. Şu şekilde beş milimlik sineklik fitili. Şimdi eski tülü çıkarttık. Şimdi nalburdan ya da malzemecimizden, tedarikçimizden tülümüzü aldık. Bu arada tülü takmadan önce şu şekilde köşelerine bakın arkadaşlar. Bakın şu şekilde şöyle çıkıntılı olmasın. Şöyle iyice bastırın eğer çıkıntılı yerler varsa. Çünkü olabiliyor. Bazen köşe takozu bol geliyor. Şu köşe takozu plastikler bol geliyor. Onları kontrol edin. Daha sonra sineklik aldığımız sineklik tülümüzü şu şekilde sinekliğimizin üzerine şöyle yerleştirdik. Yani şu kısımların düzlüğüne dikkat edin arkadaşlar. Yani şöyle çapraz koymayın. Düz bir şekilde sinekliğimin üstüne yerleştirdim. Şu kanal olan kısma. Bir tarafta kanal var arkadaşlar. Dur, diğer tarafı da göstereyim. Diğer tarafı düz. Zaten buraya isteseniz de takamazsınız. Şu şekilde koydum. Aynı şekilde tülü sinekliğimin üzerine yerleştiriyorum. Şöyle düz olmasına dikkat edin. Bu arada tülü kontrol edin arkadaşlar. Göz ucu şu şekilde şeye tutun aydınlığa, ışığa. Yani herhangi bir şekilde defo var mı yok mu ona dikkat edin arkadaşlar. Defo varsa bu sefer takarsınız. Taktıktan sonra defoyu fark edersiniz. Emeğiniz boşa gider. Aldıktan sonra da kontrol edin arkadaşlar. Çünkü arada çıkabiliyor. Bizde bile oluyor. Mesela şöyle göstereyim. Mesela şu şekilde top halinde biz bu şekilde toplu alıyoruz. Ya bunun içinde bile bazen şurasında veya orta kısımlarda defo olabiliyor. Ona dikkat edin. Defo yok diyelim. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Şu şekilde sineklik fitilimizi şu şekilde uç köşe kısımdan başlatacağız. Şu şekilde elimize bastırıyorum. Makara olursa daha iyi olur arkadaşlar. Makara olmazsa biraz daha zorlanırsınız. Şu şekilde bir tarafını geçirdik aynı şekilde.
Şöyle köşelerine potluk yapmamasına dikkat edin arkadaşlar. Zaten daha önce bahsettik. Makaramızın bir tarafı çift tırnaklı, diğer tarafı tek tırnaklı. Kanala oturtturmak için önce çift taraflı tarafıyla şu şekilde bastırıyorum. En son tek tırnak olan yerden iyice kanala yerleşmesini sağlıyorum fitilimin. Şimdi bu tarafı da yaptık. Şimdi bu iki köşeyi yaptık arkadaşlar. Şimdi kalan köşeler bizim için önemli. Niye önemli? Tülü gerdireceğiz. Tülü gerdirmezsek bol olur. Bol olduğu zaman da ileride size sıkıntı çıkartır. Şöyle çevireyim, tersime geldi. Şöyle. Şimdi şöyle bir elimle tutacağım. Boşluğunu alacağım. Şu şekilde bastırıyorum. Şöyle elimle kontrol ediyorum. Gerginliği gayet iyi. Potluk var mı? Bakıyorum, kontrol ediyorum. Yok. Şimdi diğer tarafıyla kanala iyice oturtturdum. Şimdi son kısma geldim. Son kısmı da aynı şekilde şöyle kontrol edin. Bakın şuralarda mesela potluk var. Şimdi fitili taktığımız zaman bu potlukların hepsi gidecek. Şu şekilde. Çok fazla da gerdirmeyin arkadaşlar. Çok fazla gerdirirseniz bir, şu açıyı kaybedersiniz. Yani çok fazla gerdirdiğiniz için profil yamulur. Yamulduğu için de yerine taktığınız zaman çıt çıt kilit karşılamaz. Kayar. O yüzden çok fazla aşırı gerdirmeden tülde yırtabilirsiniz. Çok gerdirmeyin arkadaşlar. Boşluğunu alın. Şu şekilde makarayla aynı şekilde işlemi uygulayın. Bu arada fitil, yerinden çıkan fitil eski ise fitili de yenilemeniz gerekir. Çünkü zamanla güneş bu fitili şey yapıyor arkadaşlar, eritiyor. Ya da özelliğini yitirtiyor. Siz sökerken kopabilir. Ama bu nalburların çoğunda nalburlar satmıyor diye biliyorum. Sineklik malzemesi satan yerlerden aynı şekilde, yani fitili ne kadar aldıysanız ölçü olarak aynı şekilde fitili de ona göre alırsınız. Şimdi işlemimiz tamam. Tülümüzü kesmeden dediğim gibi şu şekilde burayı göster abi. Elimle kontrol ediyorum arkadaşlar. Potluk var mı? Yırtılma, deforme var mı? Kontrol ediyorum. Yoksa şu şekilde maket bıçağımla şöyle dibinden yavaşça fazla bastırmadan şu şekilde çekiyorum. Çok fazla bastırmayın arkadaşlar. Bastırırsanız kaçar elinize, maket bıçağı kaçar, elinizi kesersiniz. Tüle zarar verirsiniz. Yani sakin bir şekilde çok fazla bastırmadan şu şekilde çekiyorum. Şu köşe kısımlarını şu şekilde alabilirsiniz.
Ha, bu şekilde yapamam, riskli olur derseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle tülü tutarsınız. Şu şekilde maket bıçağını şu şekilde çektirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ha, farkı ne? Şurada biraz daha şöyle göster abi yakından. Bakın şurada biraz daha şey fazlalık kalıyor. Tül fazlalığı. Net de odaklan. Ha. Şurada parça kalıyor. Bakın diğer tarafı göster. Diğer tarafta hiçbir şekilde pütürtü kalmıyor. Yani tül parçası kalmıyor. Farkı o yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bahsettiğim gibi arkadaşlar fitili beş milim alıyorsunuz. Fitillerde de dört milim, dört buçuk, beş milim var. dört milim alırsanız bu tül sürekli çıkar. Niye? Bol gelir. Kanala bol gelir. dört milim fitil e, poliüretan tüllerde kullanıyoruz. Yani kedi sinekliklerinde kullanıyoruz. Onun da sebebi tülü daha kalın. Yani şu normal tülden daha kalın olduğu için dört milim fitil kullanıyoruz. Şimdi bu şekilde tülü değiştirdik, yeniledik. Şimdi siz bunu bir ustaya götürseniz, şu an için konuşuyorum arkadaşlar. Yani şu videonun atıldığı tarihten itibaren konuşuyorum. Şu anda bir ustaya götürseydiniz bunu ya da herhangi bir şekilde sineklikçiye, sizden muhtemelen altmış lira seksen lira yerine göre değişir. Bu şekilde bir ücret talep edecekti. Ama siz bu şekilde sinek tülünü nalburdan kendiniz alırsanız yarı yarıyadan daha fazla para cebinizde kalır. Yani gördüğünüz gibi yapımı da kolay. Heh, makara almak isterseniz, kendiniz yapacaksanız şu makarayı alın arkadaşlar. Çünkü sürekli lazım olur size. Örnek veriyorum, iki yüz sene sonra ya da evde çocuğunuz vardır. Çocuğunuz işte kalem batırır, işte tüle zarar verir. O şekilde kendiniz değiştirebilirsiniz. Temizliği dediğim gibi pile, e, menteşeli sinekliklerde sökülüp yıkanabiliyor. Bu arada temizliğiyle alakalı kısaca şöyle değineyim. Arkadaşlar bu şekilde söküp zaten bunlar geçmiyor. Menteşeliler özelliği bu. Yani istediğiniz zaman söküp yıkayabilirsiniz. Bunu bayanlar daha iyi bilir. Kesinlikle yağ sökücü, deterjan gibi şeyler kullanmayın. Zaten musluğun altında tuttuğunuz zaman şu şekilde süngerle fazla bastırmadan zaten e, tozunu bırakıyor kendisi. Bu şekilde temizliğini yapıp yerine takabilirsiniz. Dediğim gibi kimyasal hiçbir şekilde yağ sökücü falan kullanmayın. Tülün rengi atar, ömrü kısalır. Normalde şu tül çok aşırı rüzgar, şey, e, güneş almayan yerlerde on seneye kadar kullanabilirsiniz. Benim kendi evime ben menteşeli sineklik yaptım. dokuz yıldır kullanıyorum. E, yani fazla güneş almadığı için daha uzun ömürlü oluyor. He, çok aşırı güneş al-, alsa bile en az beş altı sene gene rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pileli sinekliği o kadar kullanamazsınız. Neden? Menteşeli sineklik tülü poli, şey, e, fiber diye geçiyor arkadaşlar. Me-, e, pileli sineklikleri tülleri de polyester diye geçiyor. Yani biri plastik. Şöyle göstereyim hemen onu da kısaca. Şuradan bir parça alayım. Şöyle. Çakma alayım bir dakika.
Bakın arkadaşlar. Şu pileli sineklik tülü. Göster abi şöyle. Heh. Bakın şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu polyester, yani plastik. Bakın bu da fiber. Yani anlatmak istediğim bu. Yani fiber tül daha uzun ömürlü. Ha, pileli sinekliklerde e, fiber tül yok mu? Var arkadaşlar. Maliyeti çok yüksek olduğu için yüz sineklikçiden doksan dokuz nokta dokuzu polyester tül kullanır. Ondan dolayı da e, menteşeli sinekliğin ömrü daha uzun olur. Bu şekilde videoyu izlediniz. Bu şekilde sinekliğinizin menteşeli sineklik, tak çıkar, içe açılır sineklik, bütün modeller aynı. Bu şekilde e, tülünü değiştirebilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışırız. Bu videomuz da böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.